Zorluk anında sabır ve Allah'a tevekkül ne kadar önemli? Talak Suresi. Kur'an'daki sırası 65'dir. İniş sırası 99'dir. Ayet sayısı 12'dir. İniş yeri Medine dönemi. Tema, boşanma kuralları, iddet süresi, takva sahibi olmanın önemi, Allah'a tevekkül, rızık ve kolaylık yolları. Önemi, Talak Suresi, aile içi meselelerin nasıl çözüme kavuşturulması gerektiğini anlatır. Boşanma sürecinin Allah'ın belirlediği ölçülere göre yapılması gerektiğini, bu süreçte sabır, takva ve tevekkülün ne kadar kıymetli olduğunu vurgular. Rabbiniz olan Allah'tan korkun. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, ona bir çıkış yolu ihsan eder. Ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenip dayanırsa, O, ona yeter. Allah emrini mutlaka yerine getirir. Bu ayetler, hem aile düzeni, hem de hayatın zorluklarına karşı gösterilecek tavrı öğretir. Allah, her zorluğun ardından bir kolaylık yaratır. Ona güven, sabret ve teslim ol.